İyi akşamlar benim güzel dostlarım. 26 Ağustos akşam üzerinin bu güzel saatlerini sizlerle birlikte onurlandıralım istedim ve yine bizleri düşünmeye sevk edecek. Gene günlük hayatın yoğun koşuşturmaları içinde zaman zaman unuttuğumuz bazı hakikatleri bize hatırlatacak ve belki de en önemlisi bizi kendi gerçekliğimizle yüz yüze getirecek bir metin seçtim sizler için. Metnin adı Allah esması sende yeşerirse insan olursun. Ne demektir bu? Kendi iç odana gir ve kapıyı kapat. İç oda nedir? Kendinde ara, kendinde bul. Kapıyı kapat. Göz, kulak ve dil. Bunlar hangi odanın kapıları? Tefekkür et bu iç odayı ve kapılarını. Hanif ol. Doğaya dön, toprağa dön, sadelikli hayata dön. Tırtıla daha fazla ayak takmakla onu kelebek yapamazsın. Dikkat et tırtıla, gel seni kelebek yapacağız derler. Kelebek olunca da sakın ha uçma, tokadı yersin derler. Ben seni kabul ediyor ve anlıyorum. Sen niye beni anlayamıyorsun? Aslında sen kendini anlayamıyorsun. Kendini anlasan beni bana bırakabilirdin. Tırtıl kelebek olunca diğer tırtıllara göre haliyle yoldan çıkmış olur. Doğru. O artık uçuyor. İçinizden size bir Resul gönderildi ayetinin derinlerine dal da içindeki vicdanın risaletini yaşa. Her şey orada zira. Size açık ve net söylüyorum. Bu asrın maneviyatı organik değil. Organi ise damarlarındaki asil kanda. Temiz kanı bul. Bu tevhid bilincidir. Bu kadim bilgeliktir ve bilgelerin yoludur. İlim Çin'de dahi olsa gidip alınız diyor hadisi şerifte peygamber. Ve senin ıskaladıklarının önemli bir kısmı ilmin olduğu yerdedir. Tabii bunu bulman için önce yola çıkman lazım.
Önce dışarıda arayacaksın. Ta ki kendi yolunu, yöntemini buluncaya kadar, üveysi oluncaya kadar, yani sende saklı olanı buluncaya kadar dış referanslara bağlı olacaksın elbette. Dışarıdaki Kur'an'dan oku, dışarıdaki peygamberden oku, dışarıdaki mürşitten oku. Başka ne yapabilirsin ki zaten? Bunların sende olduğunu keşfedinceye kadar buna mecbursun. Yani hakikati buluncaya kadar. Osho, içinizdeki Kur'an'ı uyandırmadan dışarıdaki Kur'an'ı anlayamayacaksınız diyor. Bunlar toplumlara çok da mal edilecek şeyler değil aslında. Ancak yepyeni bir varlık algısı ile, ki bu hep vardı, ancak yeniden keşif sürecine girildi. Bunlar anlaşılır ve deneyimlenebilir oldu ve oluyor. Allah tohumunu ek, insan meyvesini al demiş birisi. Allah esması sende yeşerirse insan olursun. İmam-ı Azam tüm bu bahsettiğimiz mertebeleri kendini yaşamış bir insanı kamil. Bakıyor, bu toplum bu ayetin ne kadarını yaşar, ne kadarını yaşayamaz diye. Ona göre ayetten çıkarımlar yapıyor. Ayetin hangi açılımının topluma uyup uymayacağının değerlendirmesini yapıyor. Tahliller yapıyor. Psikolojiye bakıyor, sosyolojiye bakıyor. Topluma uyanı cömertçe sunuyor. Sibernetik düşünüyor. Kişilere kaldırabilecekleri, anlayabilecekleri seviyeden hakikati veriyor. Ahlak-ı Muhammedi budur zaten. Dengeleri daima bütüncüldür. Kendine göre olanı değil, ona göre olanı baz alıyor. Yeni varlık algısından bahsediyorduk. Bugün fizikte yaşanan sürprizler manevi sahada da yaşanmakta. Size öyle şeyler söylerim ki şeriat kılıcıyla başımı vurursunuz diyen Hazreti Ali'nin deneyimleri, zındık denilen ve başları vurulan velilerin, Ehli Beyt'in halleri böylelikle anlaşılır oluyor. Evet benim sevgili dostlarım, bugün okuduğumuz kitap KUR'ANDA ŞİFA SIRLARI SİMYA adını taşıyan benim değerli dostum, sevgili gönül kardeşim Kubilay Aktaş'a ait olan kitaptan bir bölümdü. Umarım beğendiniz. Umarım bir parça üzerinde düşünmeye değer bulursunuz. Zira vaktiyle yıllar önce ben de Bu kendi hakikati yolunda uyanma niyetine girdiğim ilk zamanlarda doğrusu bu kitaptan bir hayli yararlanmıştım. Bazı şeylerin, bazı hakikatlerin bendeki veçelerini fark eder olmuştum bu kitap sayesinde. Dolayısıyla size bu kitaptan kısa bir bölüm okumak istedim. Sizleri kalbi sevgimle ve saygımla selamlıyorum. Hürmetle kalınız inşallah.